Sevgili dünyalı kardeşlerimiz ve evrenin dört bir yanındaki dostlar. Uzay çağına hoş geldiniz. Kaptanınız Anı Sağkan konuşuyor. Uçuşa geçiyoruz. Sanal yaşam çoktan gerçekliğimiz haline gelmeye başladı. Ancak hepimiz için değil. Dünyada internetin ne olduğunu bilmeyen bölgeler var. Yazık. Canları sıkıldığında ne yapsınlar? Doğada aileleri ve arkadaşlarıyla vakit geçirmek zorunda kalıyorlar. Bu kardeşlerimiz insanlık için büyük tehlike. Öncelikle o ağaçlara tırmanıp durma, postmodern tarzdaki sanat harikası mobilyamı çiziyorsun. Ayrıca sosyal medyada yoksun. Takip edemiyorum, kim olduğun belli değil. Google tam bu noktada işe el atıyor. Gelişmemiş bölgeleri internette buluşturmak için bir milyar dolardan fazla yatırım yapacak. Sizi kurtaracağız kardeşlerimiz, dayanın, geliyoruz. Google yeni projesinde yüz seksen küçük ve yüksek kapasiteli uydu kullanacak. Bu uydular diğerlerinin aksine daha düşük bir irtifada konumlandırılacak. Google daha önce de dünyanın gelişmemiş bölgelerine internet götürmek için harekete geçmişti. Örneğin iki bin on üçte duyurulan Project Loon, güneş enerjili ve uzaktan kumandayla çalışan balonlarla ücretsiz internet bağlantısı sunmayı amaçlıyor. Ancak Project Loon heyecan verici olsa da verimliliği tartışılıyor. Dev şirket ayrıca güneş enerjisiyle çalışan ve çok uzun süre havada kalabilen insansız hava araçları üreten bir firmayı satın aldı. Firmanın Solara altmış isimli hava aracı, kablosuz iletişim ekipmanları gibi yüz yirmi kilo ağırlığındaki ekipmanla birlikte iki yıl boyunca hiç iniş yapmaya gerek duymadan altmış beş fit yükseklikte uçabiliyor. Google dünyanın gelişmemiş bölgelerine internet sunma macerasında Facebook'la mücadele ediyor. Facebook internet nokta org isimli projesinde birçok teknoloji devini yanına çekti ve dünyadaki beş milyar insanı internette tanıştırmak istiyor. Akşam yediğini unutanlar, söz konusu akrabanın ismine ulaşmak için bütün sülalenin adını sırayla sayanlar, telefon numarası sorulduğunda gözleri dalanlar. Evet, beyniniz uçmuş havadan size el sallıyor olabilir ancak sadece uykusuz kalmış da olabilirsiniz. Biz hep buradayız, yine bekleriz. Şimdi sizi uyusun da Windows'u yeniden başlatsın eşliğinde odanıza gönderelim.
Uykunun hafıza ve öğrenme konusunda önemli bir rolü olduğu iyi biliniyordu. Ancak uyku sırasında öğrenme ve hafızaya etki etmesi açısından beynin içinde neler olduğu konusu ciddi şekilde tartışılıyordu. Araştırmacılar, denekler uyurken ya da uykusuz bırakıldıklarında beyinlerinde neler olduğunu mikroskopi teknikleriyle incelediler. Bu inceleme sonunda düzenli uyuyanların dikkat çekici şekilde çok daha fazla bağlantı oluşturdukları görüldü. Yani daha fazla öğreniyorlardı. Ayrıca uykunun belirli fazlarını kesintiye uğratan araştırma ekibi, derin ya da yavaş dalga uykusunun hafıza oluşturmak için önemli olduğunu gördü. Böylece araştırmacılar uyku sırasında beynin sessiz olmadığını, gün içerisinde öğrenilenlerin tekrarlandığı ve yeni bağlantıların kurulduğunu ortaya koydu. Ayrıca uyku gün içinde vücutta beliren toksinlerin de atılmasını sağlıyor ve birçok sağlık sorununun oluşumunu önlüyor. Kahveyle ilgili o kadar çok atılıp tutuldu ki hakkındaki haberler artık bilim konusunun magazinine giriyor. O nedenle lütfen bekleyin, magazinci moduna geçmem lazım. Hmm, hazırım. Başlayabiliriz. Bizden kaçmaz. Kahve yine iş üstünde yakaladık. Çekmeyin arkadaşlar, beni hep yanlış tanıtıyorsunuz. Ben bir kere dişlere çok yararlıyım dedi. Brezilyalı bilim adamlarının araştırması, ölçülü şekilde kahve içenlerde diş çürümesi riskinin azaldığını gösterdi. Kahve tanelerinin çürüklerin başlıca nedeni olan plaklara yol açan bakterileri etkin şekilde yok edebileceğini vurgulayan bilim adamları, bu olumlu etkiyi kahvenin içindeki antioksidanların sağlıyor olabileceğini ifade etti. Ancak bilim adamları günde iki üç fincan kahve içilmesi önerisinde bulunarak kahvenin aşırı tüketiminin dişlere zarar verdiğine dikkat çekti. Bazı sporcular acı yok yavrum saldır diyerek çılgınlar gibi çalıştırılıyor. Sonuç elbette çılgınlar gibi sakatlık oluyor. Sporcuyu komando gibi zorlamanın mantığı nedir? Ama kazanmak zorunda. O bizim kıymetlimiz. Üzerine bahis oynuyoruz. Paralarımız, canımız, paralarımız gitmesin. Evet, spordan soğuduk değil mi? Sporcularda sıklıkla görülen diz kıkırdağı sorununa jelle tedavi bulundu. Oh efendim, izninizle haberimiz ve o jeller bahis için sporcu harcayanların beyinlerindeki ve kalplerindeki boşluklara gelsin. Dünya nüfusunun önemli bir bölümü diz kıkırdağı sorunları yaşıyor. Ülkemizde de diz kıkırdağı problemi olan milyonlarca insan var. Kıkırdak sakatlanmaları sadece kısa bir süreliğine acılı durumlar oluşturmakla kalmıyor, yıllar sonra diz ekleminin ciddi zararlar gördüğü hastalıklara neden olabiliyor.
Hastalık süresince kemiği örten koruyucu ve şok emici kıkırdak eklemin içinde yavaşça tükeniyor ve bir süre sonra protez ekleme ihtiyaç duyuluyor. Protez diz eklemine neden olan durumlara erken evrelerde müdahale edilebiliyor. Ancak bu tedavinin maliyeti çok yüksek. Ayrıca kıkırdak hücrelerini almak ve çoğalan hücreleri dize yerleştirmek için iki ayrı cerrahi müdahale gerekiyor. Bir Alman biyoteknoloji firması hücre içermeyen kolajen implantlar kullanarak kıkırdak eksikliklerinin tedavisi için tek basamaklı bir cerrahi prosedür geliştirdi. Jel benzeri implantlarının ilki iki bin on iki yılında onaylanan firma, iki bin on üçün Aralık ayında bu ürünü sıvı formda geliştirdi. Enjeksiyondan sonra sıvı kolajen dakikalar içinde kararlı kıkırdağı oluşturuyor. Çevre dokudaki kıkırdak ve kök hücreler implanta göç ediyor ve kıkırdağı kendini iyileştirmesi için uyarıyor. Manyetik rezonans görüntüleme sonuçlarına bakıldığında ise altı ay sonunda hastaların kıkırdak eksikliklerinin neredeyse tamamen yok olduğu görülüyor. Zavallı tavukları kafeslerde hareket ettirmeden hormonlu hormonlu büyütüp kesiyorlar. Tabii hayvanlar mutsuz ve tatsız. Şimdi iyi niyetli ve mantıklı insanlar olarak bizim aklımıza nasıl bir çözüm geliyor? Salın hayvanları doğaya, yemlene yemlene hoplaya zıplaya yaşasınlar. Yok, kardeşlerimiz düşünmüşler, taşınmışlar. O uzun vadede pahalıya gelir. Onun yerine tavuklara sanal gözlük takalım, yani tavuk matriksi yapalım. Hayvanlar bahçede geziniyorum sansın. Sanal bir mutluluk ve hazla kendilerini lezzetli bir biçimde kesilmek üzere bıçakların önüne bıraksınlar demişler. Hiç komik değil, değil mi? Ben de şaka yapmıyorum zaten. Haberimize buyursunlar. Son günlerde popülerliği artan giyilebilir teknolojilerden Oculus Rift'le tavuklar üzerinde bir deney yapıldı. Eğer kafeslerde yetiştirilen tavuklar sanal gerçeklik içinde yaşasalar daha mutlu olurlar mı sorusuna cevap arandı. Oculus Rift'i ilk defa duyanlar için küçük bir açıklama yapalım. Bu giyilebilir teknoloji aletini kafanıza takıp monitörü gözünüzün önüne alıyorsunuz ve kafanızı ne tarafa çevirirseniz monitör de o yönde dönmüş oluyor. Fabrikada kafeslerde büyüyen tavukların iyi bir hayatları yok. Sürekli birbirlerine saldırıyorlar ve küçük kafeslerde sürekli kımıldamadan duruyorlar. Tavuklar için Oculus Rift benzeri geliştirilen alet onlar için sanal bir ortam yarattı. Bu sistem sayesinde sanal olarak tavuklar istedikleri yerlere dolaşabilecek, sanal tavuklarla iletişim kurup sanal yiyecekler yiyebilecekler. Deneyin sonucunda eğer tavuklar daha mutlu olurlarsa daha kaliteli ve bol yumurta vermeleri bekleniyor.
Pişmanlık hissinin sadece insanlara ait bir özellik olmadığı ortaya çıktı. Fareler de pişman oluyor. Ancak yirmi birinci yüzyılda insan devleşen egosuyla artık pişmanlık duymamaya başladı. Fareleri bu hisleriyle yalnız bırakıyor, devraldıkları bayrağı başarıyla taşıyacaklarına inanıyoruz. Ne bakıyorsun? Sonuçta yaptımsa yaptım, yaptımsa yaptım, oh canıma değsin, deneyim oldu. Farelerin daha önce insan dışında hiçbir memelide rastlanmayan biçimde pişmanlık hissine sahip oldukları ortaya çıktı. Araştırmacıların restoran sırası adını verdiği test, farelerin yemeklerine ulaşmak için beklediği sürenin tercihlerine ve daha sonra bu tercihlerle ilgili davranışlarına etki ettiğini belirledi. Fareler bazı durumlarda güzel yemekler sunulan fakat beklemesi zaman alan taraftan vazgeçip daha az lezzetli yiyeceklerin olduğu tarafı tercih ediyor. Ancak bu durumda sık sık geriye dönüp önceki restorana baktıkları gözlemlendi. Lezzetli yiyecekler için beklemeye daha meyilli oldukları anlaşılan farelerin bu hareketi onların bireysel tercihlerinin olduğunu gösterdi. Testte önemli olan nokta pişmanlıkla hayal kırıklığını birbirinden ayırmak. Bunu yapmanın yoluysa farelerin bireysel tercihlerini yapmalarına izin vermek. Tercihlerin gözlenmesi iyi ile kötü seçimler arasındaki ayrımı da ortaya çıkardı. Farelerin bazen iyi olanı atladıkları ve kötü tercihlerle yüzleştikleri fark edildi. İnsan beyninin bir kısmı pişmanlık sırasında aktif oluyor. Bir hata yaptıklarını fark ettiklerinde farelerin de beyinlerindeki aynı bölgenin uyarıldığı saptandı. Bir varmış bir yokmuş. Dünya gezegeni insan ırkı tarafından istila edilince bazı değişik tipli canlılar bunlar bizi maymun eder diye korkmuşlar, Mekong'a gidelim orada bizi bulamazlar demişler. Buraya kadarmış cicim. üç yüz altmış yedi tanenizi bulduk ve film devam ediyor. Kaçabilirsiniz ama saklanamazsınız. <laughs> Dünya Doğayı Koruma Vakfı Mekong bölgesinde aralarında yaprak burunlu yarasa, uçan sincap ve kurbağanın da bulunduğu çok sayıda yeni türün keşfedildiğini açıkladı. Gizemli Mekong adı verilen raporda bilim insanları iki bin on iki ve iki bin on üç yıllarında iki yüz doksan bitki, yirmi dört balık, yirmi bir amfibi, yirmi sekiz sürüngen, üç memeli ve bir kuş türünün keşfedildiğini kaydetti. Uzmanlar, bu türlerin keşfi Mekong bölgesinin dünyanın en zengin ve biyolojik açıdan en seçkin bölgesi olduğunu kanıtlıyor diyor. Rapordaki türlerden biri olan avcı örümcek, dünyada gözleri olmayan tek örümcek olarak açıklandı. Helen'in uçan kurbağası ağaçtan ağaca süzülerek gidiyor ve sadece üremek için yere iniyor. Keşiflerden bir diğeri de yaprak burunlu yarasa. Yarasanın çiçeğe benzer bir burnu var. Türünün ilk örneği olan uçan sincapsa kırmızı ve beyaz kürke sahip. bin dokuz yüz doksan yediden beri bölgede iki bin yetmiş yedi yeni tür bulunmuştu. Böylece sayı daha da artmış oldu.
Yeni bir pterozor yani uçan sürüngen türü bulundu. Olur da biz bunun ne kadar önemli bir keşif olduğunu belki anlayamayız diye hayvana ağırlığı kadar bir isim verdiler. Evet, tam bu noktada o ismi söylemem gerekiyor. Kaptanın dinozorla imtihanı. Kendisine Hamip, Amip, Hamip, Terus Tian, Tian, Tians, Hanen, ne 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 Tians, Hanensis, Tians Hanensis ismi verildi. <laughs> Ay, ben en iyisi gideyim dinozor sunsun. <laughs> Ay! Çin'de bilim adamları uçan sürüngenlerin yeni bir türünün fosil ve yumurtalarını keşfetti. Fosiller Çin'in kuzeybatısında Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki Hami şehrinde bulundu. Fosillerin pterozorların davranışlarına, üremelerine ve gelişmelerine yeni bir ışık tutacağı belirtiliyor. Yeni bulunan türe Hamisterus tianshanensis yani Tiantai Hami dinozoru adı verildi. Bu türe ait yeni bulunan yumurtalardan beş tanesinin dünyada ilk kez görülen üç boyutlu olarak korunmuş pterozor yumurtası olduğu ifade ediliyor. Daha önce bu türe ait sadece dört tane basık ve iki boyutlu korunmuş yumurta keşfedilmişti. Binada ses yalıtımı çok önemli, yoksa özel hayatınız diye bir şeyi unutun. Örneğin benim komşum yüksek sesle konuşmayı pek seven bir hanımefendi. Akşam yediği enginara kadar bütün hayatını maalesef en ince ayrıntısına kadar biliyorum. Bütün bu maruz kaldığım gereksiz bilgilerin içinde beni bitiren ansa iyi hoş kız da diye başlayan ve benim dedikodumun yapıldığı muhabbet oldu. Ama hayatta her şey deneyim. Beyin okumanın ne derece sinir bozucu olabileceğini böylece öğrenmiş oldum. Allah'tan bilim çoğu denemese de bir takım dertlere deva. Ses dalgalarının yayılmasını önleyen pratik kullanımlı yeni bir sıvı köpük malzeme geliştiriliyor. Heyecanla satışa çıkmasını bekliyorum. Geliştirdikleri sıvı köpük malzemenin yapısını incelemek için ses dalgalarını kullanan araştırmacılar, kabarcıkların belli frekanstaki ses dalgalarının yayılmasını tamamen engellediğini buldu. Yeni malzemenin ses yalıtımında kullanım alanı bulabileceği düşünülüyor. Gazın bir sıvı içinde hapsolmasıyla oluşan sıvı köpükler sanayide ve günlük hayatta, örneğin yangın söndürücü, tıraş köpüğü, krem şantide olduğu gibi sıkça kullanılır. Sıvı köpük malzemelerde kabarcıkların büyüklüğü ve dağılımı malzemenin özelliklerini belirler. Araştırmada çapı on beş ila elli mikrometre aralığında değişen kabarcıkların kararlı kalması sağlandı. Daha sonra frekansı altmış ila altı yüz kilohertz arasında değişen ses dalgaları aralarında yarım milimetre mesafe olan polimer tabakalar arasına sıkıştırılmış sıvı köpükten geçirildi ve bu durumda ses dalgalarının zayıfladığı gözlemlendi.
Çalışma, özelliklerini birleşimden ziyade iç yapının belirlediği metamalzemelerin ses yalıtımı benzeri uygulama alanlarındaki kullanımının yeni bir örneği. Daha önce bu özelliğin gözlendiği düzenli yapıdaki metamalzemelerin aksine sıvı köpük hayli düzensiz ve heterojen yapıda. Türkiye'nin otoyolları devamlı bakımda. Ne coğrafyaymış arkadaş, yol dayanmıyor. Her yıl hepsini baştan yapıyorlar. Ancak çok yakında bu sorun tarihe karışacak. Eski lastiklerin geri dönüşümüyle elde edilecek bir malzeme yolları inanılmaz dayanıklı hale getirecek. Ne o? Bazı izleyenlerimiz yerlerinde huzursuzca kıpırdandılar. Efendim? Hmm. Bizim yollara uymaz mı? Neden uymaz acaba? Neden uymaz acaba? Tontiş seni. Depolama alanlarında biriken eskimiş lastikler alev aldığında söndürülmesi zor yangınlara neden olurken aynı zamanda bu süreçte çevreye zehirli kimyasal salınıyor. Dünya genelinde katı atıkların yol açtığı sorunların çözümü için bu malzemelerin geri dönüşümü hayli önemli. Araştırmacılar eski lastiklerin yeni ve gelişmiş yolların yapımında kullanılabilmesi için bir yöntem geliştirdi. Lastiklerin öğütülmesiyle elde edilen farklı büyüklüklerdeki kauçuk parçacıkların asfalta karıştırılmasıyla üretilen malzeme, yolların kullanım ömrünü artırırken gürültüyü ve bakım ihtiyacını azaltıyor. Farklı katkı maddeleri eklenerek kauçuklu asfaltın özellikleri daha da iyileştirilebiliyor. Uzmanlar asfalt kauçuk karışımının normalde toprakta ve yeraltı sularında zararlı etkilere neden olmadığını söylüyor. Ancak geliştirilen malzemeden kötü hava koşulları gibi durumlarda zararlı kimyasal maddeler salınıp salınmadığı belirsiz. Kullanılan katkı maddelerinin çevre üzerindeki etkileri, örneğin yağmur sularıyla aşınıp aşınmadığının belirlenmesi gerekiyor. Araştırmacılar katı atıkların sebep olduğu kirlilik problemine çözüm olabilecek bu yöntemin aynı zamanda çevre dostu bir yöntem olabilmesi için çalışmaların devam etmesi gerektiğini belirtiyor. Küresel ısınma ile ilgili yeni haberlerimiz var. Hayır, ısınma durmadı. Zaten neden dursun değil mi? Doğa bizim gibi ortaya karışık değil. Başladığı işi bitirmeye kararlı. Topraktan karbon kaybının iklim değişikliğini hızlandırdığı ortaya çıktı. Kısacası doğa ümidi kesti, olayı hızlandırıyor ki bizden bir an önce kurtulsun. Dinozorlar, yanınızda yer açın, insanoğlu geliyor. Yeni yapılan bir çalışmaya göre atmosferde karbondioksit miktarı arttıkça topraktaki mikroorganizmaların karbondioksit üretmesi de hızlanıyor. Bu olay da iklim değişimini ivmelendirerek hızlandırıyor. Şimdiye kadar karbondioksit miktarı arttıkça bitkilerin fotosentezle daha çok karbondioksit kullandığı ve bu karbonun bitkinin yapısında ve toprakta uzun süreyle tutulduğu, böylece iklim değişme hızının düştüğü düşünülüyordu.
Yeni araştırma ise daha fazla karbonun toprakta yaşayan mikroorganizmalar için daha fazla besin anlamına geldiğini ortaya çıkardı. Daha fazla besin de mikroorganizmaların beslenirken yan ürün olarak daha çok karbondioksit açığa çıkarmasına neden oluyor. Sonuç olarak da iklim değişikliği ivmeli bir şekilde hızlanıyor. Elde edilen sonuçlar doğanın küresel ısınma hızını düşürmede sanıldığı kadar verimli olmadığını gösteriyor. Güneşte iki patlama meydana geldi. Panik yok, patlamalar dünyayı etkilemedi. Elbette astrologların konuyla ilgili farklı yorumları olabilir. Patlama sizin doğum haritanızdaki üçüncü evinize saldırmış ya da beşinci evinizi felç etmiş olabilir. Yapacak bir şey yok. Biz buna aramızda kısmet diyoruz. Patlamalar güneşte bir saat arayla gerçekleşti. Gözle görülmesi mümkün olmayan patlamalar NASA'nın özel gözlem sistemiyle kaydedildi. NASA patlamaları renklendirerek sundu ve X sınıfında gerçekleştiklerini duyurdu. X sınıfı en yoğun patlamalar olarak değerlendiriliyor. Uzmanlar patlamaların dünyayı etkilemediğini söyledi. Ancak fazla şiddetli patlamalar G P S gibi iletişim sistemlerini etkileyebiliyor. NASA'nın geliştirdiği New Horizons çok işe yarıyor. Yüksek çözünürlüklü gözlem kamerası Plüton'un uydusu Charon'daki okyanus kalıntılarını inceleyecek. Buyursunlar detaylara. New Horizons, Charon üzerindeki çatlakları görüntüleyerek uyduda bir zamanlar yüzeyaltı bir okyanusun var olup olmadığı sorusuna ışık tutacak. Eksi üç yüz seksen derece yüzey sıcaklığına sahip Plüton ve uyduları böyle bir keşfi kısmen imkansız kılsa da bilim insanları Charon'da bir zamanlar denizin olmasının teorik olarak mümkün olduğunu belirtiyor. Günümüzde Charon uydusu hareketsiz olduğundan önceden var olan bir okyanusun şimdiye kadar donmuş olacağı tahmin ediliyor. Yine de okyanusun varlığını gösteren işaretlerin uydu üzerindeki çatlaklarda bulunabileceği ifade ediliyor. NASA, güncel New Horizons gözlemlerini çeşitli tahminlerle karşılaştırarak kabul edilebilir bir sonuca ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Böylece Charon'un dış merkezlilikten ötürü geçmişte yüzeyaltı bir okyanusa sahip olup olmayacağını anlamamız mümkün olabilir diyor. Ay, Dünya ve Theia gezegenlerinin çarpışmasından ortaya çıkmış olabilir. Kocaman kocaman gezegenler başı sonu belli olmayan evrende resmen rock and roll yapıyorlar. Biz de kenarından nasipleniyoruz. Ancak sanki onları biz döndürüyormuşuz gibi davranmak evrende bir insanoğlunun özelliği olsa gerek. İleride uzaylı dostlarımızla galaksi otobüsünü beklerken anlatırız. Aslında o ay mevzu şahsen bizim işimiz. Tabii canım, bizim uydumuz yoktu. Olsun istedik. Yani vatana millete bir hayrımız dokunsun istedik. Ben telekinetik gücümle bir sağladım. Yani size de lazımsa belirli bir ücret karşılığında yardımcı olalım. Maksat dostluk, kardeşlik filan yani.
Ayda milyarlarca yıl önce dünyaya çarptığı ve böylece uydusunun oluşmasını sağladığı varsayılan başka bir dünyanın izine rastlandı. Apollo astronotlarının dünyaya getirdiği ay taşı üzerinde yapılan incelemede Theia ismi verilen gezegenin izlerine rastlanırken, keşfin ayın dehşet verici bir çarpışma sonucu oluştuğu teorisini doğruladığı savunuldu. bin dokuz yüz seksenlerden bu yana ayın Dünya ve Theia'nın dört buçuk milyar yıl önce çarpışması sonucu oluştuğu teorisi kabul görüyor. Theia, ismini Yunan mitolojisinde ay tanrıçası Selene'nin annesi olduğu söylenen Titan'dan alıyor. Ay taşı üzerinde yapılan daha önceki incelemeler, taşın tamamen dünyanın izlerini taşıdığını gösterirken, bilgisayar simülasyonları uydunun büyük ölçüde Theia'nın parçalarından meydana gelmiş olması gerektiğini gözler önüne sermişti. Araştırma ekibi keşifle ilk kez çarpışma teorisinin kesin kanıtının bulunduğunu söyledi. Keşfedilen iki yeni gezegenimiz var. Üstelik üzerlerinde hayat olabilir. Tanışalım. Alman astronomlar Güneş sistemi dışında iki yeni gezegen keşfetti. Yapılan açıklamada gezegenlerden birinde hayatı mümkün kılan koşulların bulunabileceği kaydedildi. İki gezegen sistemimizden sadece on üç ışık yılı uzaklıktaki Kapteyn adlı yıldızın etrafında dönüyor. Yıldızın ilk gezegeni Kapteyn B, yıldız etrafındaki bir turunu kırk sekiz günde tamamlıyor ve gezegende su bulunabilir. Kapteyn C adı verilen ikinci gezegense daha ağır ve tahminen su bulunması için çok soğuk. Güneş sistemi dışında bulunan yirmi gezegende daha Kapteyn B'deki gibi su tutmaya müsait koşullar yer alıyor. Kepler misyonu çerçevesinde bulunan altmış gezegen konusundaki incelemelerse henüz tamamlanmadı. Gelecekte su bulunup bulunmadığını ortaya koymak için bu gezegenlerin atmosferleri incelenecek. Sevgili dünyalı kardeşlerimiz ve evrenin dört bir yanındaki dostlar, uzay çağının sonuna geldik. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Barış.